Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Bugün ne yapıyoruz? Ben geçen sene Eylül ayında zeytin yaptım. Kendi zeytinimi kendim yapıyorum ben. Ee, bugün onu açacağız. Ama o kadar sert ki o kadar yavaş açacağız. Çünkü pat diye patlar, buralar batar. Yavaş yavaş usul usul açacağız böyle. Havasını küçük ala ala. Böyle. Tamamıyla kendi zeytinimi kendim yapıyorum. Böyle usul usul açacağız. Havasını alacağız. Evet, aldık. Bakın harekete geçti. Arkadaşlar. Şimdi zeytinimizi tatlandıracağız. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Zeytinimizi beraber yıkayacağız, arındıracağız. Çünkü bu ne kadar durdu? Eylül ayında koydum. Yani bayağı olmuş. Ortalama beş altı ay oldu herhalde diye düşünüyorum. Yeşil zeytinimiz organik, tamamıyla hiçbir şey yok. Sadece içinde limon tuzu var. Başka hiçbir şey yok. Hiç kütür kütür. Şimdi bunu keseceğim. Yıkamaya başlayacağız. Arkadaşlar. Sizin gözünüzün önünde yapacağım. Siz de kendi zeytininizi kendi yapabilirsiniz. Bizim burası zeytin cenneti. Şöyle koyayım arkadaşlar. Şimdi Ömerciğim gel oğlum. Şimdi bunu çok güzel yıkayacağız. Temiz suyu böyle temiz suyla yıkayacağız mis gibi. Bir tadına bakalım mı? Bakalım nasıl olmuş. Hmm, çok güzel. Acılık hiçbir şey kalmamış. Ömer böyle çek oğlum. Yakın böyle yık yıkamanız gerekiyor. İlk başta böyle yıkamanız gerekiyor. Bu bir.
Şimdi tatlandırma aşamasına geçeceğiz. Tatlandırma aşamasında da e, limon tuzumuz var. Hemen limon tuzu yapmamız lazım ki kararmaması lazım. Karardığı zaman tadı kaçar. Şimdilik iki tane koydum. Bunun bayağı var çünkü. Bu kaya tuzu. İki de böyle koyuyorum. Bakalım suyunu tadını aldıktan sonra bakacağız. Bir tane limon sıkacağız içine. Böyle. Arkadaşlar. Bunu harmanlayacağız.
Tamam.
Bunu böyle döndüre döndüre. Bak, hemen kararmaması lazım şeyin, zeytinin. Limon tuzu, limon, tuz, kaya tuzu. Bunu o kadar kolay ki zeytin yapmak. Herkes evinde zeytin yapabilir. Birazcık beklemeniz gerekiyor. Kendi zeytinimi kendim yapıyorum her sene. Siyahı da, yeşili de. Ben şimdi videolarımı çekeceğim zeytin zamanı. Zeytin zamanı daha başlamadı arkadaşlar. Böyle temiz suyumuz var. Şimdi bunları dolduracağız. Bunu. Önümüz bayram. Bayrama hazır olur. Allah, ellerim yandı. Şimdi <clears throat> arkadaşlar temiz su koyduğum zaman onun tadını anlayacağız. Bu sefer ne ilave, Ömer biraz yakınlaş yavrum. Ne ilave edeceğimizi <clears throat> iki tane şey kaya tuzu koydum. İki tane şey koydum. Limon tuzu değil mi Ömer? Şimdi bilmiyorum. Ee, suyun yani ne kadar çok suda nasıl tadı olacağını kestiremiyorum. Yani suyu koyduktan sonra şey yapacağım. Böyle bir hafta üç dört gün dursa yetiyor arkadaşlar. Maşallah, Allah bereketini versin. Ben mutlaka <clears throat> pet şişeleri yapıyorum. Çünkü hiç hava almıyor zeytinler. Ondan o yüzden bozulma ya da erime gibi bir <laughs> şey olmuyor. Erimiyor.
Her şey organik, doğal. Kendim yapıyorum. Tam buna göreymiş. Zaten öyle tahmin etmiştim ben de. Şöyle arkadaşlar, şöyle suyu oldu. Döküyorum. Bunu da suyumuz temiz. Kesinlikle musluk suyu koymayın. Zeytininizin tadı bozulur. Asla. Allah. Ben de bilmiyordum hiç. Kendim öğrendim. Bir de fabrikada çalışıyorum. Zeytin fabrikasında. Ama kendi yaptığımın yerini hiçbir şey tutmuyor tabii ki. Orada da çok güzel zeytinler yapıyoruz ama tabii kendi evde yaptığın gibi kesinlikle suyu temiz su koyacaksınız çünkü zeytininiz bozulur. Asla musluk suyu koymayacaksınız. Arkadaşlar şöyle şunları şuraya atayım. Şunun üstünden biraz zeytin almam lazım. Bir tane yok. Şimdi ben biraz zeytin almam lazım çünkü sonra koyacağım. Limonumu koyduktan sonra. Valla ben böyle yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Kaç senedir de yapıyorum, yiyorum. Sizin de tavsiye ediyorum. Arkadaşlar çok seyrediliyorum. Çok teşekkür ederim beni seyredenlere. Lütfen bana <laughs> abone olun. Beni destekleyin. Yani sizden rica ediyorum. Şimdiden seyreden herkese, yorum yazana çok çok teşekkür ediyorum. Ömerciğim şimdi bunun şeyine bakacağım. E, tuzuna bakacağım, tadına bakacağım. Ona göre ekleyeceğim.
Birazcık daha koyalım. Birazcık daha koyalım. Bunun hepsini koyalım. Takabülde üç kaşık oldu. Biraz da tuz atalım. Tuzu da işte böyle ilk, ilk de iki kaşık koydu. üç, üç buçuk. Üç buçuk kaşık. Bu zeytin sığmayacak. Onu başka bir şey yapalım. Bende zeytin çok. Arkadaşlar şimdi gelelim püf noktasına. Ömer beni çek. <laughs> Canımın içi oğlum. Şimdi olmazsa olmaz. Neden? Bunun ağzı küf yapmaması için ne koymamız lazım? Çiçek yağı koymamız lazım. Ne kadar koymamız gerekiyor? Çok az koymamız gerekiyor. Ömer bir saniye oğlum.
Sıfır.
Şimdi <clears throat> üstünün e, küf yapmaması için ne kadar çok az. üç dört yemek kaşığı o üstünde onun küflenmemesi için kapatıyor zeytinyağını. Bu kadar. Çok az zeytinyağı koyuyoruz. Çok zeytinyağı koymuyoruz. Zeytinyağı değil, çiçek yağı. <laughs> Ben hep zeytinyağı kullandığım için çiçek yağı arkadaşlar. Mutlaka çiçek yağı kullanın. Ben zeytinyağı kullanmayın. Sakın zeytinyağı kullanmayın. Teşekkür ederim beni seyrettiğin için. Niz. Ee, arkadaşlar beni desteklemeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim. Bana abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Ee, ben böyle yapıyorum. Yani siz tadına bakarsınız. Önemli olan bunun suyu. Tadına baktıktan sonra ekleyebilirsiniz, artırabilirsiniz. Sizinki farklı olabilir. Ama mutlaka temiz su kullanın. Çok teşekkür ederim.